Ya bir fotoğraf paylaşmışsın Mert.
Hop hop hop, oraya girme.
Oraya girme, oraya girme. Bir fotoğraf paylaştım. İnanılmaz derece büyük bir etkileşim. Afra Hanım'ın geldi.
Ben seni tutuyorum Oğuzhan, gel. İyi misin?
Evet, ben iyiyim.
Tamam.
Yok ama böyle bir şey hiç görülmedi bu arada. Magazin tarihinde ilk kez yaşanıyor. Yani havaalanında bu kadar büyük bir hayran kitlesi.
Dervişler.
Süper. Bir dedikodu bile çıktı ya siz oradayken ya. Evleniyorlar diyor. Yazdılar bir anda, böyle bir yangın yeri oldu ortalık. Ufukta var mı evlilik, soralım o zaman. Sen böyle <laughs> Peki. Afra'yı da bekleyelim.
Ben kayıttan çıktım, burası sizde.
Yeni rotalar yapıldı mı diye soracaktık da.
Aynen, Göcek'te görebilecek miyiz sizleri?
İyi geceler.
Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in havaalanından işte evlilik görüntüleri arkadaşlar. Yani evlilik röportajına sorularına böyle gülerek yanıtladılar arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız doğru kanaldasınız. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.